Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve eşara bi kavlihi ve ebev en yuhtezele in salahal baki li vaslin mukmilin. Şimdi metinde demişti ya, ve ebev demişti, nahiv alimleri men etmişler. Yani kabul etmemişler. En yuhtezele, yani en yuhzefe sadr sulah. Yani o damirin yuhtazel min hazf manasına geliyor. Damirin hazf edilmesini kabul etmemişler. Yani demişler damir hazfedilmez. Hangi durumda damir hazfedilmez? Şu durumda. İn salahal baki, eğer insalaha elverişliyse el baki, o geri kalan. Mesela farzı damiri hazfettin, o mavsula dönen damiri hazfettin, geriye kalan eğer elverişliyse, neye elverişli? Li vaslin mukmilin, yani li sılatin kamiletin, kamil yani tam bir sıla olmaya elverişliyse o zaman o damiri hasfetmiyorsun. Çünkü hasfedersen acaba burada bir şey hasfedilmiş mi edilmemiş mi bilinmiyor ha. Demek ki o mevsula dönen damir, o damirden sonra eğer öyle bir şey gelse ki o şey tam bir sıla olabiliyor, eksiksiz bir sıla olabiliyor, buna elverişliyse o zaman o mevsula dönen damirin hasfi caiz değildir. Nahiv alimleri bunu men etmişler. Abu sözüyle eşara işaret etti ile enne şuna şartta hasfi sadr sılati, o sadr sılanın hasf edilmesi şartına işaret etti. Demek ki sadr sıla öyle hemen rastgele hasfedilmez. Sadr sıla hasfedilmesinin şartı nedir? Onun şartı şudur. Ella yekune olmaması gerekir. Ma ba'dehu, o sadr sılanın sonrası salihan elverişli olmaması lazım. Neye elverişli? Li en yekune sılaten. Yani sılaten kamileten yani ha. Ve de tammeten yani ha. Eğer ki o sadr sıladan sonrası tam bir sıla olmaya elverişli değilse o zaman hasfedersin. Onun hasfedilmesinin şartı budur. O sadr sıladan sonrası, tamam, sadr sıladan sonrası tam bir sıla olmaya elverişli değilse o zaman o sadr sılayı hasfedebilirsin. Ama eğer elverişliyse o zaman hasfedemezsin. Kema bu elverişli oluşuna bakıyor. Bu kema o salihana bakıyor.
Nasıl elverişli olur? Ona bak, ona örnek veriyor. Kema nasıl İza vaka ba'dehu cümletun ve ba'dehu ba'de sad sıla. Bu sad sıladan sonra diyelim ki cümle gelse o zaman o cümle tam bir sıla olabiliyor. Bundan dolayı sad sıla hasredemeyiz. Ce'ellezi huve, bu huve sad sılamızdır. Ebuhu muntalikun. Bu ebu muntalikun haber cümlesi o huve'ye haber. Hepsi beraber elleziye sıla oluyor. Şimdi bak huve sad sıladır. Kendisinden sonra cümle gelmiş. Bak böyle bir durumda bu huveyi, bu sad sılayı hasfedemeyiz. Çünkü hasfet ne olacak? Ce'ellezi ebuhu muntalikun olacak. Ce'ellezi ebu muntalikun. Bu ebu muntalikun tam bir sıla olabiliyor. Hiçbir eksiği de yok yani ya. Hem sıla bak cümle gelmiş hem damir dönüyor falan. Bir problemi, bir sıkıntısı kalmıyor. O yüzden böyle durumlarda bu sad sıla hasfedilmez. Ve huve yentaliku. Yani ebu muntalikun yerine mesela huve ebu muntalikun yerine huve yentaliku. Yani ce'ellezi huve yentaliku. Huveyi kaldır, yentaliku sıla olabiliyor. Ev zarfun ev carın ve mecrun ve de zarf car mecrur tammani, tam olan zarf car mecrur. Tam olan zarf car mecrur önceki dersimde anlatmıştık. Yani bir anlam ifade edebilen, hani anlamsız kalmayan av zarf car mecrur. Bunlar da mesela eğer ki sadu sıladan sonra gelseler o sadu sıla hasfedilmez. Nahu ce'ellezi huve indeke. Bak huve sadru sıladır. Ondan sonra inde zarf gelmiş. O sadu sılayı kaldırdığın zaman inde problemsiz, sıkıntısız tam bir sıla olabiliyor. O yüzden böyle bir durumda o huve sadu sıla hasfedilmez. Ve ev huve fiddari. O huveyi kaldırıp fiddari direkt sıla olabildiği için, tam bir sıla olabildiği için bu huveyi sadu sılayı hasfetmiyoruz. Niye hasfetmiyoruz? Fe innehu, çünkü şen, yani şen, fe innehu şen, şöyle bir durum var. O hu damir şendir. Çünkü şöyle bir durum var. La yecuzu, caiz değildir. Fi hâzihil mevâdi'i. Bu gibi yerlerde. Yani diyelim ki o sadru sıladan sonra cümle gelirse veya car mecrur zarf, tam olan car mecrur zarf bunlar gelseler bu gibi yerlerde caiz değildir. Hazfu sadrı sılati. Sadru sılanın hasfedilmesi caiz değildir. Fela takulu diyemezsin. Cellezi ebuhu muntalikun, yani o huveyi hasfederek. Ta'nin taksu, şunu kastederek. Ellezi huve ebu muntalikun. Bunu kastederek bu huveyi hasfederek ellezi ebu muntalikun diyemezsin. Çünkü niye? Li'ennel kelame, çünkü kelamımız yetimu tamamlanıyor dunehu. O sadu sıla olmadan da tamamlanıyor. Bak ellezi ebu muntalikun bak.
O huve yok, kelam tamamlandı yani ha. Kelam onsuz tamamlanabiliyor. Böyle durumda da fela yudra, yani fela yu'lemu, bilinmiyor. Ehuzife minhu şey'un emla. Ehuzife hasfedilmiş mi minhu o sıladan? O sıladan acaba hasfedilmiş mi şeyun? Herhangi bir şey hasfedilmiş mi emla? Yoksa hasfedilmemiş mi? Bu bilinmiyor yani ha. Bu sebepten dolayı o sıla bu gibi durumlarda hasfedilmez yani. Çünkü acaba hasfedilmiş mi edilmemiş mi bilinmiyor yani ha. Ve keza bakiyetul emsileti mezkureti. Diğer zikredilmiş örnekler de öyledir. Biz burada ellezî huve ebu muntalikun örneğini konuştuk. Cellezî huve ebu muntalikun örneğini konuştuk. Diğer örnekler de öyledir. Yani cellezî huve indeke ve de huve fiddari ve de huve yentaliku. Bunlar hepsi aynı böyledir yani ya. Ve la farka fi zâlike. Bu konuda fark yoktur. Beyne eyin ve gayriha. Eyyuyla diğerler arasında fark yoktur. Yani hani o sadr-ı sıla hasfedilse, geri kalan tam bir sıla olabilmeye elverişliyse o sadr-ı sıla hasfedilmez. Bu hem eyyuda geçerlidir bu mesele, hem de eyyü dışındakilerde geçerlidir. Mesela felâ tekul diyemezsin fi burada hani yu'cibun eyyum huve yakum var ya, burada şöyle diyemezsin. Felâ tekulu yu'cibun eyyuhum yakumu diyemezsin. Yani o huveyi hasfederek böyle diyemezsin ha. Bak eyyuda da böyledir. Şimdi de biz eyyü dışındaki örnek vermiştik. Ellezî falan vermiştik. Yani bu mesele eyyuda da geçerlidir aynısı ha. Niye eyyuhum huve eyyuhum yakumu diyemeyiz? Li'ennehu çünkü şen şöyle bir durum var. La yu'lemu el hasfu. Oradaki o hazif bilinmiyor. Acaba burada bir şey hasfedilmiş mi, edilmemiş mi? Bilinmiyor yani ha. Bu sebepten dolayı yu'cibun eyyuhum huve yakumu gibilerinde yu'cibun eyyuhum yakumu denilmesi caiz değildir. Evet. Ve la yahtassu hâzel hukmu bid-damiri izâ kâne mübteda'en. Yani dedik ya mesela şimdi yu'cibun eyyuhum huve yakumu. Şimdi burada sadr-ı sıla eğer hasfettiğin zaman o geri kalan tam bir sıla olabiliyorsa o huve hasfedilmez. Bu hani huve verdiğimiz örnekleri hep müpteda örnek verdik. Huve hep müptedaydı. Bu sakın anlaşılmasın ki sadece müptedalığa hastır. Tamam. Diğer şekillerde de olsa yeter ki hazif ve de hazf edilme ve de hazf edilmeme ihtimali versin, fark etmez. O huvenin hasfi caiz değildir bak. Ve la yahtassu has değil. Hâzel hukmu. Hani bunun hasfi caiz değildir diyoruz ya o damirin. Abu hüküm has değil bir damiri izâ kâne mübteda'en. O damir müpteda olduğu zaman bu duruma has değil. Müpteda dışında da olsa Mübteda dışında da olsa yine eğer onu hasfettiğin zaman geriye kalan tam bir sıla olma elverişliyse yine de hasfedilmez. Mübteda olması şart değil o damirin yani ha. Bel dabitu kaidemiz şudur. Ennehu şen. Şöyle bir durum var. Ennehu şen. Meta ne zaman ki ihtemelel kelamu kelam ihtimal verse el hazfe o damirin hasfini ihtimal verse ve ademu ve de hasfedilmeme ihtimal verir. Yani hasfedilmiş mi edilmemiş mi bilinmiyor ha. İkisi de ihtimallidir. Bilinmiyor acaba hasfedilmiş mi edilmemiş mi. Böyle bir durumda lem yecuz hasful aidi. O damirin hasfi caiz değildir. O damir ister mübteda olsun, ister mef'ul olsun, ister başka bir şey olsun fark etmiyor yani ya. Yani illaki mübteda olması şart değildir ha. Ve zalik mesela bu durum kema izâ kâne fi sılati eğer sılada olsa damirun bir damir bulunsa sılada ama o damir gayru zâlike damir mahzufi. O hasf edilen damir dışında. Bu hasfedilen damir sadu sıladır. Onun dışında başka bir damir bulunsa o başka damir de salihun li avdi alel mevsul. Mevsula dönmeye elverişlidir. Kendisi de mevsula raci olabiliyor. Buna elverişlidir. Böyle bir durumda bu sadu sıla damiri hasfedemezsin. Mesela ce'ellezî darabtuhu fi darihi. Tamam. Ce'ellezî darabtuhu fi darihi. Şimdi darabtuhu buradaki bu hu damirini hasfedemezsin. Çünkü hasfeden ce'ellezî darabtu fi darihi. O zaman bak ne oluyor? Burada <clears throat> mahzuf nedir? Bilinmiyor yani ha o mahzuf olan. Nedir bilinmiyor. Çünkü bak burada fi darihi bahi damiri var. Elleziye dönen. Başka bir damir bulunduğu için felâ yecuz caiz değil hasfül hâi min darabtuhu. Bu darabtaki o hu'yu hasfedemeyiz. Yani felâ tehu diyemezsin. Ce'ellezî darabtu fi darihi o hu'yu hasfedip böyle kullanamazsın. Niye? Çünkü li'ennehu la yu'lemul mahzufu. Hasfedilen nedir? Bilinmiyor yani ya. O hasfedilen madrup mudur? Nedir? O bilinmiyor. <coughs> Evet. Ve bihâzâ bu söylediğimiz ve bihâzel beyani bu açıklamayla yezharu leke sana beyan açık oldu ki sana belli oldu ki fi kelamil musannifi minel ihami. Musannifin kelamında bir iham var. Yani bir kapalılık var. Çünkü feinne musannif lem yubeyin açıklamadı. Ennehu o durumu meta salaha ma ba'da damiri len yekune sılatan la yuhzefu. Musannif bunu açıklamadı. Deseydi ki damirden sonra yani gelen şey sıla olmaya elverişliyse tamam. O zaman la yuhzefu. O sadusu hasfetmez. Böyle beyan etmedi. Sevan ekene damir merfuan ev mansuban ev mecruran. Damir merfu, mansub, mecrur <clears throat> fark etmiyor. Buna değinmedi yani ha.
Ve savun ekenel mevsulu eyyen ev gayra. Mevsul ister eyyü olsun ister eyyü dışında başka bir şey olsun, buna değinmedi yani. İşte bu şekilde açıklamadı. O yüzden kapalılık var onun ibaresinde. Onun ibaresinde yani damir merfu'a hastır, bir de eyyü dışındakiler hastır. Öyle anlaşıldı. Bak onun ibaresini açayım. Dedik evet. Ve gayru eyyin yaktafi fi. Eyyün dışındakiler eyyüye tabidir o has konusunda. Ama eğer vasıl o sıla uzaması söz konusu değilse, eğer uzarsa, pardon, uzun olması söz konusuysa, eğer uzun olmazsa hazf azdır. Sonra ve ebe ve en yuhtazar in salahal baki li vasl mükmilin vel hasfu indem kesirun munci. Bak fi aidin muttasilin in intasab. Damir mansub muttasıl olduğu zaman hazf oluyor. Yani halbuki öyle değil yani ha. Merfu da olsa, mansup da olsa. Bak mübteda değil mi? Mübteda hasfe gidiyor. Faal, naib faal hasfe gidiyor. Mansup da olsa, mecrur da olsa hasfe gidiyor yani. Olmaz eyyühe has, pardon eyyü dışındaki has değil. Eyyüde de öyledir yani. O yüzden bak musannıf ibaresi biraz kapalıdır. Yani bu hepsine değinmedi. Bel rubbama yuş'ilu, hatta çoğunlukla yuş'ilu bildiriyor. Zahiru kelamihi, musannıfın o sözünün dış görünüşünü bildiriyor. Bi enel hükme, bu söylediğimiz hüküm, hani o damirin hasfetmesi hükmü mahsusun bid damiril merfu'. Damir merfu'a hastır. Bir de ve bi gayri eyyin minel mevsulat. Eyyü dışındaki mevsullara has bir durumdur. Öyle anlaşılıyor zahir ibaresinde. Çünkü lenne kelâmehu, çünkü musannıfın kelamı fi zâlike bunun hakkındadır. Yani o merfu damir bir de eyyü dışındaki diğer mevsullar hakkındadır onun kelamı yani ha. Öyle anlaşılıyor ama halbuki vel emru durum leyse kezalike. Durum bu şekilde değildir yani ya, tam tersidir. Yani bu konu ister damir merfu olsun, mansup olsun, mecrur olsun fark etmiyor. Merfu damir de hasfe gidiyor, mansup da gidiyor, mecrur da gidiyor. Şimdi örnekler vereceğiz zaten. İster de mevsulumuz eyyü olsun ve de eyyü dışında diğer mevsul olsun fark etmez. O yani belli bir şey has değil. Bel la yuhzefu ma'a eyyin. Bilakis la yuhzef, o damir hasfetmez ma'a eyyin. Eyyüle beraber ve la ma'a gayriha. Eyyü dışındaki diğer mevsuller bunlar beraber o damir hasfetmez. Ama ne zaman hasfetmez? Meta, ne zaman ki salaha elverişli olsa ma ba'daha, bu mevsullerden sonra eyyü ve eyyü dışındaki diğer mevsuller. Bu mevsullerden sonra eğer elverişliyse neye elverişli? Li en yekune sılaten. Yani sılaten tammeten kema tekademe. Yani diyelim ki eyyü ve eyyüden eyyü dışındaki diğer mevsuller. Yani hulasa mevsulat. Yani mevsulattan sonra eğer tam bir sıla olmaya elverişli bir şey varsa o zaman la yecuzu La yuhzefu, o ait, o damir hasfedilmez. Kema nasıl işte. Mesela ca'ellezî huve Ebu Muntalık'ın geçti değil mi? Ebu Huve'yi haslemeyiz. Niye? Ebu Muntalık'ın tam bir sıla olabiliyor. Ve yu'cibni eyyuhum huve Ebu Muntalık'ın, bu huve'yi haslemeyiz. Bak eyyül beraber. Çünkü bu Ebu Muntalık'ın tam bir sıla olabiliyor. İşte bu hem eyyuda geçerli hem de eyyü dışındaki geçerli örnek verdiğim. Ve merfu'a örnek verdiğim. Huve bak merfu mütadır. Ve kezalike aynı durum geçerlidir. El mansubu vel mecrur. Mansub ve mecrurdur. Kezalike kel merfu'i yani ha. Kel merfu'i. Ey kel merfu'i. Merfu damir gibidir el mansubu vel mecruru. Damiri mansub, damir mecrur onlar da merfu gibidir. Nahu ca'ellezî darabtuhu fi dari. Burada uhu damirini haslemeyiz. Marartu billezî marartu bihi fi dari. Abu marartu bihi'deki ahu damirini haslemeyiz. Niye? Çünkü ne ismi? Geri kalan tam bir sıla olma elverişidir. Ve yu'cibuni bu eyyü dışındaki örnek. Ve yu'cibuni eyyuhum darabtuhu fi dari ve marartu bi eyyihim marartu bihi fi dari. Aynısı. Bu sefer eyyüle beraber getirdi. Bu marartu bi'deki bu mecrur damiri, darabtaki uhu mansub damiri hasmen caiz değil. Çünkü geriye kalan tam bir sıla olabiliyor. Evet. O bitti. Ve eşara bi kavlihi vel hasfu indehum kesirun. Evet, buraya kadar olsun. Onu da inşallah bir ders yapalım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.